Herkese selam, herkese iyi çalışmalar. Hocam bugün kimya yaptık sadece. Şöyle nerede? Nerede? Ah, burada. Ah, bunları yapacağız hocam. Bugün sabit oranlar kanununu bitirdim. İlk önce hocam açtık şuradan hemen Görkem hocamdan patlattık. Neredesiniz Görkem hocam? Heh, buradasınız. Şurada hocam şöyle. Hı. Şuradan başlıyor hocam. Görkem Hoca ile beraber burayı 50 dakikaydı video. Ben de kendim kendime çözdüm. Onlar da var. Yani bir 2,5 saat sürdü. Konuyu bitirdikten sonra bir dinlenme verdim 2,5 saatin üstüne. Ardından hemen geçtim kimya dafıma. Hocam açtım kitabı en baştan. Güzel güzel işle işle. Şurada çok salak bir yanlış yaptım. Şurada. Onu hocam fulleye fulleye gittik. Burayı da fullledik. Şura. Hocam bu sorunun güzelliği hiçbir yerde yok. Ya müthiş bir soru bu. Ya net abi TYT'de çıksa hani şey olmaz ha, anladın mı? Böyle gördüğünde demezsin bu ÖSYM sorusu değil. İsteyenler çözebilir şöyle. Çözdüyseniz geçiyorum. Hocam bundan sonra geçtim. Şöyle Miray'ımızdan. En baştan bu da. Size demiştim zaten kimyada çok az işliyoruz. Bu sefer kütlenin korunumu ve sabit oranları bitirdim. Hocam göstereyim. Şöyle. Sabit kütlenin korunumunu fullledim. Sabit oranlarda 15 hocam. Şu sayfanın güzelliğine bir bakar mısın? Bu arada YKS öğrencilerini anlıyorum. Yani şu çentiye hep 100 oluyordum. 9'dayken diyordum lan bunu niye böyle yapıyorsunuz? Doğru düzgün işte böyle yuvarlak içine alsanıza. Yok diyor ki hızlı çözersen böyle olur. Abi şu ben 3, 4 derken 5'e bir geldim. Baktım hızlanıyorum. Dedim tamam full gaz ilerleyelim. Abi baktım ben de böyle işaretlemeye başladım. Burayı fullledik. Hocam şu sorunun bak şuradaki çeldiriciliğin güzelliğine bir bakar mısın? Buraya X yazsa gene fark etmeyecek. Yani o kadar görünmez. Müthiş bir şey yapmışlar şöyle. Tekrar bunu da çekeyim. Çözdüyseniz geçiyorum bunu da. Hocam burayı çözmedim. Neden diye soracaksınız. Çünkü biz daha formül bulmayı işlemedik. Görkem Hoca'da da görmedim açıkçası bu basit formül filan. Herhalde başka bir yerde göreceğiz. Sonra bu kitap nasıl geldi diye soracaksınız. Ben bugün arkadaşlar işte ilk iki ders bedendi.
Futbolda topu kontrol etmek için geri geri koşuyorum. Yani topa yüzüm dönük olsun, top geldiğinde kontrol edeyim. Abi çok hızlandım. Benim ayakkabı da elastikti abi. Şöyle içe doğru geçti. Ben böyle tak diye kafayı vurdum. Ta şuradaki, yani şurası kale olsun, ben ta diğer kaledeyim. Oradaki arkadaşım bile sesi duymuş. Bütün hocalar filan etrafıma toplandı. İşte oradan beni ambulansa götüreceklerden yani bilen. İşte öyle boş bir şey oldu. O arada hoca bunu hediye etti. Bir de salak gibi gidip bunu seçtim. Abi yani neden ha? Neden BES? Neden diğer kimyaları seçmiyorsun? Abi, tam bir gerizekalıyım ya. Neden diye soracaksınız şimdi. Abi şu bak, bu sorunun mallığı bir. Diğer mallık nerede? Ha? Bu sorunun mallığı 2. Zaten çıkmıyor. Bu sorunun mallığı 3. 3 tane yanlış soruları var adamların. Onu geçtim. Abi video çözüm uygulamanız doğru düzgün olsun. Arkadaşlar gelmişler şöyle bir şey düşünmüşler. Diyorlar ki şuradaki barkodu okutacaksın. İşte şeyi açacağız. Soru çözümlerini açacağız. Abi okutuyorum, diyor ki böyle bir kitap yok. Yorumlara girdim. Herkes işte bir yıldız vermiş. Bu nasıl iş? Bir iş yapacaksınız doğru düzgün yapın diyorlar. Buradan da 3 test çözdüm. Yani boş bir testti. Birincisini işte bu saçma soru yüzünden full yemedim. İkincisini bunun yüzünden. Abi sorular, yani soruyu nasıl yanlış yazabilirsin ya? İnsan bir kontrol etmiyor musun zaman? Şöyle abim. Bugün full kimya çalıştım. İyi bakalım yarın neler yapacağız hocam. Şöyle bakın. Acilden permütasyonu bitireceğim. Şu acilden. Şundan hocam permütasyon bitecek. Başka Eyüp Bey geometri yapacağız. Burada hocam onu da dün göstermiştim. Ve son olarak paragraf ve problemler çözeceğiz. Ona yarın başlıyoruz. Herkese iyi çalışmalar, herkese iyi günler. Görüşürüz.